İçinde bulunduğumuz bu dönem esasında Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine ve reform sürecine, katılım müzakereleri sürecine yeni bir ivme kazandırmak için doğru bir zaman.
Avrupa Birliği Genişlemeden Sorumlu Komiseri Stefan Füle imzasıyla A B Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na hitaben yazılan mektubun içeriği hakkında resmi açıklama yapılmadı.
Ve bu hem benim görüşüm, benim pozisyonum olarak sizinle paylaştığım bir pozisyon hem de bugün
Ancak diplomatik kaynaklar önceki mektuplarda olduğu gibi Avrupa Birliği'nin hesap verebilirlik, şeffaflık ve tarafsızlık konusunda gerekli adımları atması için Ankara'ya çağrı yaptığını belirttiler. Avrupalı bir diplomat H S Y K ve internet yasaları nedeniyle müzakerelerin neredeyse bitme aşamasına geldiğini kaydetti. H S Y K tasarısının güçler ayrılığına, internet yasasının ise ifade özgürlüğüne ters düştüğünü ve bu, iki, bu ilkenin A B'nin anahtar değerleri olduğunu vurgulayan diplomata göre Brüksel'de hava kötüye gidiyor. Avrupa Birliği diğer mektuplarda mevcut yolsuzluk ve rüşvet iddialarının tam ve eksiksiz olarak soruşturulmasını istemiş ve görevden almalardan duyulan kaygıları iletmişti.
içinde bulunduğumuz bu dönem esasında Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine ve reform sürecine, katılım müzakereleri sürecine yeni bir ivme kazandırmak için doğru bir zaman. Ve bu hem benim görüşüm, benim pozisyonum olarak sizinle paylaştığım bir pozisyon hem de bugün